Herkese selamlar. ERZURUMSPOR ve Altınordu ikisi de küme düşmeme mücadelesi veriyorlar bu sezon. ERZURUMSPOR geçen hafta Gençler Birliği'ni yendi. Birazcık küme düşme hattından uzaklaştı ama Altınordu son yedi maçında yedi mağlubiyet aldı. Her şey çok kötü gidiyor. Sezon hafta ortasında geçtiğimiz günlerde Ufuk Kahraman teknik direktörle yollar ayrıldı. Yerine yardımcısı geçti Cüneyt Yis. Cüneyt Yis'le de aslında onunla da ayrılmıştı kulüp. Ama birkaç saat sonra bu değiştirildi ve Cüneyt Yis'in Ufuk Kahraman'ın yerine bakacağı söylendi. Sanırım iki hafta kalmıştı. İki maçlık Cüneyt Yis idare ettirir. Ondan sonra yeni bir teknik direktör arayışına girilebilir diye düşünüyorum. Ama Altınordu'da teknik direktör olmak da hiç kolay bir şey değil. Çünkü Altınordu yarışmacı bir takım değil, yetiştirici bir takım. Yetiştirme üzerine kurulmuş. Yarışmak ikinci planda, pek fazla yarışmayı göze almıyorlar mı desem aslında doğru kelime olmuyor. Yetiştireyim, yarışmacılık önemli değil diyor. Altyapıdan oyuncularla bir şeyler yapmaya çalışıyor ama son birkaç senedir altyapıdan yeterince iyi oyuncu çıkaramıyor. Çıkaramayınca işte böyle kötü durumlara düşüyor. Geçen sezon son haftalardaki çıkışıyla kümede kalmayı başarmıştı. Bu sezon geçen sezondan da çok daha kötü. Geçen sezon en, en azından bir şeyler vardı. Bu sezon o ışık bile görünmüyor Altınordu'da. Bu ışık görünmeyince zaten Ufuk Kahraman'dan yollar ayrıldı. Yeni bir yapılanma yapılacak mı bilmiyorum. Devre arasında yeni bir yapılanmaya gidilirse yeni teknik direktör, yeni oyuncular, sezon ortası oyuncu bulmak zor. Bir de bayağı bir masraf açar Altınordu'nun başına. İşi bu sezon çok zor. Erzurumspor'da zorlu zamanlardan geçiyor. Geçmişten gelen yapılan hatalar Erzurumspor'u zora soktu. Birinci ligde var olma savaşı içerisinde bu maçta kendisi aslında Altınordu'yu konuk etti. Tabii iki takıma baktığımızda şöyle bir dengeli bir maç gibiydi başlangıcı. Dengeli maçta her iki takım da pozisyonlar buldu. Yeterince olmasa da yine gol atabileceği fırsatlar ele geçti. Bu, bunu değerlendiren takım Altınordu oldu. otuz birinci dakikada deplasmanda öne geçti. Bu golden bahsetmek gerekiyor.
ERZURUMSPOR bütün hatlarıyla ileriye çıktı. Geride sadece bir tane oyuncu bıraktı. Kaptırılan toptan hızdan pas Ahmet İlhan Özek'e atıldı. Özek kendi yarı alanın ortalarından sol çizgiye yakın yerden topu aldı, hızla koşmaya başladı. O koşarken sağ tarafında ona destek veren isim Şeref Özcan'dı. Bir tane de Erzurumsporlu defans oyuncusu vardı geride kalan. Yani ikiye bir gidiyordu. Ama arkadan hızla gelen Estrella vardı. Topsuz koşmasına rağmen Ahmet İlhan'ın hızına yetişemedi. Hatta bir iki metrede geri kaldı diyebiliriz. Başlangıç seviyesine göre geriden geliyordu. Birazcık daha geriledi. Topla ilerleyen Ahmet İlhan'a yetişemedi. Genelde yani böyle siyah oyuncular daha atletik, daha hızlı olur. Ama Ahmet İlhan hepsinden daha hızlı çıktı. Topu aldı, ceza alanına yaklaştı. Ortada Erzurumsporlu oyuncu vardı. Sağ tarafta Şeref vardı. Şeref'in ayağını alsa Şeref düzeltip o topu kaleye vurana kadar defans oyuncusu önünü kapatırdı. Pozisyon kaybı olabilirdi ama çok akıllıca bir pas attı Ahmet İlhan Özek. Topun hafif dibine vurdu. Aşırtma. Tam önüne, Şeref'in önüne rakibin müdahale edemeyeceği bir şekilde. Yerden atsa, önüne atmaya çalışsa rakip defans oyuncusu araya girip topu kapabilirdi. Havadan atınca böyle bir şansı kalmadı. Şeref, Şeref Özcan da kafayla topu ağlara gönderdi ve Altınordu bir sıfır öne geçti. Güzel bir goldü. kırk dördüncü dakikada da üç üste üç tane korner attı ERZURUMSPOR. Üçüncüde karambol oluştu. Orada Muhammed Furkan Özhan top önünde buldu. Vuruşunu yaptı, golü attı. kırk dördüncü dakikada ve maç bir bir. İlk yarı bir bir sona erdi. İkinci yarıda ERZURUMSPOR dizginleri eline aldı. Daha çok isteyen, daha çok galip gelmeye çalışan takım Erzurumspor'du. Daha fazla atak yaptı. Tabii böyle durumda yapılması gereken şey nedir? Rakip üzerinize geliyorsa, şimdi ERZURUMSPOR için her şey iyi gidiyor ama buna rağmen altmış beşinci dakikada iki oyuncu değişikliği yaptı. Takım birazcık daha fazla güçlendirmeye çalıştı teknik direktör Muzaffer Glazer. Ama Cüneyt Yiğit takımı kötü durumdaydı. Artık ileriye gidemez hale gelmişti. Rakip üzerine geliyordu sürekli. Tabii ondan da tek değişiklikler beklenirdi. Zaten normalinde bazı takımlar ya kırk beşte bir oyuncu değişikliği yapar, altmışlı civarda değişiklik yapar, bir de sonlara doğru yapar. Ama Cüneyt İs bunu tercih etmedi. Hiçbir şekilde oyuncu değişikliği yapmadı ta ki gole kadar. yetmiş ikide golü yedi, yetmiş yedide değişiklik yapma gereği duydu. Yani daha önce bir değişiklik yapıp orta sahayı canlandırması gerekirdi. Direnci arttırması gerekirdi. Çünkü Erzurumspor'un o baskısı bir türlü kırılamıyordu. Kırmak için de tabii ki değişim gerekiyor. Artık yorulan oyuncular, fazla koşmayan, fazla savaşmayan oyuncuları çıkaracaksın. Onun yerine dinç, koşacak, savaşacak, orta sahayı rakipten geri alacak oyunculara ihtiyacın var. Bunu yapmayınca yetmiş ikide golü yedi. Ancak yetmiş yedide iki tane oyuncu değişikliği yaptı. Sami Satılmış'tan Hasan Hüseyin Acar'ı oyuna soktu. Kubilay'la Metehan'ı çıkartarak. Ama iş işten geçmişti artık. Bu dakikadan sonra zaten on üç dakika kalmış. Oyunu çevirmen çok zor. Yani şöyle bir bakıyoruz. Neden oyuncu değişikliğine gitmedi? Yedeklerde kimler var? Furkan Metin var. Yusuf Can Esendemir var. Abdullah Soğucak, Furkan Yöntem. Tabii sakat oyuncuların olması yedek oyuncuların da daha çok genç oyunculardan kurulu olmasına neden oldu. Ama yine de rakip daha iyiyse değişiklik yapmak gerekir. Dinç oyuncuları almak gerekir. Koşacak oyuncular şart. Şimdi yedeklerinde senin yeterli oyuncun yoksa o zaman transferler sorgulanır. İyi transfer yapılmadığı söylenir bir takım için. Sakatlıkları tabii biraz önce de söyledim, unutmamak gerekiyor ama her takımda sakatlık olur. Sakatlığın yerine oynayabilecek oyuncun olması gerekiyor. Geç, geçtiğimiz haftalarda iki tane oyuncu, bir tanesi forvetteydi. Akhisarspor'dan gelen, şimdi ismini unuttum. Gönderilmişti. Yani sezon devre arası beklenmeden göndermek, transfer yapmadan göndermek birazcık riskti. O riske girdi Altınordu. Tabii ERZURUMSPOR ikinci yarıdaki oyunuyla hak etti galip gelmeyi. Ama şöyle bir ligin geneline bakacak olursak bu oyunlar iki takım için de yeterli değil. Erzurumspor'un şansı birazcık daha fazla oyuncusu var. Yedeklerinde mesela Alican Özfesli, eskiden şöyle bakayım Altınordu'da da oynayan bir oyuncuydu. Altınordu'nun altyapısından geliyor. Yedeklerdeydi. Altınordu'dan Hatayspor'a gitti. Orada şampiyonluk kazandı ama kendisi Süper Lig'e çıkamadı takımını çıkartmasına rağmen yirmi üç maç oynadı. Süper Lig şampiyon, birinci Lig'de şampiyon olunca U yirmi birde oynadı. Mesela bu oyuncu yedek. Boluspor'a geçti Hatay'dan. Hatay Boluspor'da da on dokuz maça çıktı.
Erzurumspor'a yolu düştü. İlk sene on sekiz maç, ikinci sene on yedi maçın on dokuzunda oynayabilmiş. Yani yedeklerine baktığımızda Erzurumspor'un daha iyi kadro değeri olarak da Erzurumspor Altınordu'dan daha önde. E, tabii ki Erzurumspor'dan daha iyi şeyler beklenir ama ligde kötü günler geçiriyor. Şu anda küme düşme hattının maça çıkmadan önce Yeni Malatya kazanmıştı. Bir maç fazlası vardı. Farkı ikiye indirmişti. Bu maçı Erzurumspor alarak beşe çıkardı. Küme düşme hattının beş puan üzerinde ve bir hafta kaldı. Gelecek hafta ligler ilk yarısı ligin bitiyor. Devre arası giriyor. Er, Erzurumspor'da bir şeyler yapması gerekiyor. Kadrosu aslında çok da kötü değil. İyi oyuncuları var ama ta tam olarak bir takım olabilmiş değil artık. Bilmiyorum, takım içinde huzursuzluk mu var, nedir? Altınordu için ise söylenecek şey çok eksik var. Aşırı eksik var. Oyunculara çok da fazla laf söyleyemeyiz. Ama bir takım oluşturmak istiyorsanız farklı farklı özelliklere sahip oyuncularla oluşturabilirsiniz. En başta birinci ligde çok koşmak önemli, savaşmak önemli. Altınordu'da bakıyorsunuz çok koşmak, savaşmak yok, teknik yok. E, oyun aklı olarak bir iki tane oyuncu var. Onlar da yeterli olmuyorlar. Ahmet İlhan var, Şeref var. Diğerleri görev adamı. Ali var. Ali bu maçta pek fazla varlık gösteremedi. Deneyimli oyuncu. Tabii böyle olunca da yenilmek kaçınılmazdı. Altınordu için şöyle notlara da bakayım. Şey atlamamak için. Maçın başında, maç başlamadan önce sanırım AFAD yetkilileriydi. Arama kurtarma görevlileri stadyumda, tribündeki yerlerini aldılar. Bir tatbikat yaptılar. Tatbikatta isim olarak verdikleri, tabii şurada hemen diğer notlarıma bakayım. Köşe yazıma onu eklemiştim. Çök, kapan, tutun sloganı ile bir tatbikat yaptılar. Maç başlamadan hemen önce başlarını kapattılar. Yani bir deprem anında yapıl-, ne yapılması gerekiyorsa onu göstermek amacıyla, onu hatırlatmak amacıyla küçük bir tatbikattı. Ama stadyumda çalan müzik Hadi Gel Erzurum'a Gel şarkısıydı. E tabii o pek uymadı. Oraya bir siren koysalardı aslında çok ama çok daha etkili olurdu. Orada televizyon başındaki insanlar ne olduğunu anlamamışlardır büyük ihtimalle. Yani şimdi bir bakıyorsunuz Hadi Gel Erzurum'a Gel şarkısı çalıyor. Tribündeki sadece o AFAD görevlileri gösterdi. Kafalarını şöyle oturmuşlar, kafalarını yapmışlar. Orada spiker söylemese bunlar ne yapıyor der insan. Yani en azından dediğim gibi bir siren koysalardı çok daha iyi olurdu. altıncı dakikada bir Erzurum tehlikesi vardı. onuncu dakikada bir şut, kornere çelinen kalecinin kornere çeldiği bir şut vardı. Altınordu'nun gole yaklaştığı bir andı. Olenare'nin taçları uzun oluyor. on üçüncü dakikada da bir taç attı. Kafayla tamamladılar. Kalecinin kucağına geldi ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Türkiye'de taçların çoğu kurallara uymuyor. Bir ayak mutlaka yerde, bir ayağı havada oluyor. İki ayağında hava yerde olması gerekiyor. Hızdan topu alıyorlar. Hızla koşarak atmaya çalışıyorlar. Sol ayağı yere sabit basıyor ama sağ ayak o anda arkadan öne gelirken taçı atıyorlar. Yani tam yerde değilken. Tabii bu da kurallara uygun değil. Gol olursa aslında VAR'dan dönebilir bu goller. Burada on üçüncü dakikada bu gol olmadı. Notlarımı aldım. on beşinci dakikada bir pozisyon vardı. Arka direğe doğru gitti. Şeref koştu. Tamamlamaya çalıştı ama top out'a gidiyordu artık. Yapacak bir şey yoktu. Onu geçmişti. Kolları açıktı. Koluna çarptı. Top zaten dışarıda gibi bir şeydi. Top da çıkmak üzereydi. Kaleci gitti, itiraz etti bu pozisyona Göktuğ Bakırbaş, eski Göztepe'li oyuncu. Elle oynadı diye. Oysa yani orada Erzurum kendi sahasında oynuyor. Galip gelmesi gerekir. Maç sıfır sıfır. Orada hakeme itiraz etsen ne olacak? İtiraz etmesen ne olacak? Orada sarı kart çıkmaz. Artık o topa pek bir şey yapamamış. Top zaten çıkmak üzere. Topa kafa vurayım derken el açılmış olabilir. Orada sarı kart vermezdi. Topu alacaksın, hemen oyunu başlatacaksın. Orada itiraz edip zaman kaybetmeye gerek yok. Bunlar eğer maç sıfır sıfır gidiyorsa saniyelerin bile önemi oluyor. Yani buradaki kaybedilen saniyeler aranabilirdi. Neyse ki iki bir kazandı. Gerek kalmadı.
yirminci dakikada ilginç bir durum yaşandı. Sol taraftan gelişen ERZURUMSPOR atağında arka tarafa yapılan ortaya Süleyman gelişine vurdu. Kaleye doğru gidiyordu. Kale önünde Olanare eğilmek istedi ama başaramadı. Top kafasına çarptı, çıktı. Bir defans oyuncusu gibi golü engelledi denir mi bilmiyorum. O top kaleye gitmeyebilirdi. Öyle bir çaprazdaydı. Kale içine gidiyordu ama kaleye girmeyebilirdi. Olanare o topu çıkardı ama kendisi de yerde kaldı, kafasını tuttu. Hakem hemen oyunu durdurdu. Tabii burada offside'da olabilir aslında. Offside olarak değerlendirilmedi. Tehlikeli bir pozisyon yaşandığı için, tehlikeli bir yere darbe alındığı için hakem oyunu durdurdu. Gerçi pozisyonda yoktu. Top ceza alanının dışına çıkmıştı. otuz beşte faul atışı vardı. Rıdvan, Rıdvan orada vuruşunu yaptı, out'a gitti ama orada Rıdvan offside'da olabilirdi. Yani gol olsa offside incelemesi yapılır. Belki gol iptal edilebilirdi. Oyun devam etti. Gol olmayınca VAR'a da gidilmedi. Out olunca out atışıyla ERZURUMSPOR topu oyuna soktu. kırk birinci dakikada da Olanare'nin bir pozisyonu vardı. Karşı karşıya kaleciyle kaldı ama vuruşunda kaleci açıyı kapatmıştı. Kaleciyi geçemedi. Arkaya açıldı top. Kaleci kalesinde değildi. Tamamladılar. Uzak direk dibinden top out'a gitti. İki oyuncu kaleye koşuyordu. Altınordu'lu oyuncu. Bu kırk birinci dakikada ERZURUMSPOR adına kaçan bir pozisyon oldu. Burada offside verildi ama Olanare offside olmayabilirdi. Gol olsa offside bayrağı kalkacak ama yine VAR'a gidecekti. VAR'dan geri dönebilirdi. Tabii bunu televizyonda kameralardan gösterdikleri açıdan tam, tam olarak algılamak zor. O sebepten dolayı tam bir şey söyleyemiyoruz. Out'a gidince top rahatlıktan offside kararı verebildi. Tabii ki gol olsa offside mutlaka incelenecekti. kırk dördüncü dakikada da üç kere üst üste korner atışı kullandı ERZURUMSPOR. Üçüncüde golü buldu. Karambolde topu önünde bulan Muhammed Furkan Özhan vuruşunu yaptı. Topu ağlara gönderdi ve takımına beraberliği getirdi.
elli üçüncü dakikada da ilginç bir durum vardı. Geri pası atıldı kaleci Göktuğ'a doğru. Göktuğ da baskı altında olduğu için, pres yediği için geliş güzel vurdu top orta sahaya doğru ama sol taça, taça giderken oradaki isim yirmi üç numaralı oyuncu Cengizhan Bayrak'tı. Top gelirken şöyle bakıyordu, döndü ayağını o anda uzattı. Orada da bulunan iki tane isim vardı. Biri Rıdvan Koçak, diğeri de Eren Tozlu. İkisi de topa müdahale ediyor, etmek istedi. Üç kişi birden yerde kaldı. Cengizhan'ın ayağından dolayı. Cengizhan burada sarı kart gördü. Üçünün de tedavisi yapıldığı yerde, yani Cengizhan bir harekette üç kişiyi kendisi dahil üç kişiyi yere sermeyi başardı. Bu da başka bir ilginç hareketti, pozisyondu maçta. Göktuğ'un güzel bir hareketi vardı. elli altıncı dakikada defansın arkasında oynanan topa Göktuğ kalesi ceza alanını terk etti. Çıktı, kafa vuruşunu yaptı ama cepheye doğru yapmadı. Taça doğru yaptı. Topu taça attı. Cepheye yapsa orada bir Altınordu'lu kapıp zaten kaleci de kalesinde yok. Kaleye gönderebilirdi. Çok akıllıca bir pozisyonu önlemiş oldu kaleci Göktuğ. İkinci yarı Erzurum'un üstünlüğünden bahsetmiştim. yetmiş ikinci dakikada ERZURUMSPOR öne geçti. Yine bu, bu golden sonra iki tane tehlike var. İki takım adına da bir yetmiş yedi Erzurum, doksan artı ikide de Altınordu tehlikesi vardı. Tehlikelerden sonra gol olmayınca maç iki bir Erzurumspor'un üstünlüğüyle sona erdi. ERZURUMSPOR galip geldi. Altınordu'nun durumu belli. Kötü futbol oynuyor. Belki ligin en kötüsü. Bundan önceki haftada yendiği takım Gençler Birliği'ydi. Yine yanlışlık olmasın diye şurada bakayım. Evet, Gençler Birliği'nin deplasmanda iki bir yendi. Ama Gençler Birliği de ligde sadece bir galibiyeti, dört beraberliği var. yedi puanda, yani iki tane küme düşme hattındaki takımı yendi. Bu ERZURUMSPOR için kesinlikle yeterli bir şey değil. yirmi puana yükseldi. Bu yani son iki maçı kazandığı takım iyi gidiyor denemez. Bundan sonra yani öyle kolay kolay güçsüz takım yok. İşi tehlikeye girebilir. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Ama sonlandırmadan önce de bir şöyle istatistiklere bakayım diyorum. İstatistiklerde de aslında pek fazla fark yok. İki takım hemen hemen dengeli. Fark isabetli şutlarda var. altıya iki isabetli şut. Toplam şutlar on üç on bir eşit.
Pas başarı oranı, korner, bunlar hemen hemen birbirine yakın. Ortalarda bayağı bir orta atmış. Özellikle ERZURUMSPOR ikinci yarı oyun hakimiyetini eline alınca, çok baskı yapınca tabii ortalarda iki katından bir eksik. yirmi beşe on üçlük bir fark attı Altınordu'ya ama isabetli ortalarda tabii ki Altınordu üzerine gelince rakip kapandı. Kapanınca da tabii ki dörde dört bir eşitlik var isabetli ortalarda. Onun dışında faullerde on sekize on konuk takım Altınordu daha fazla yapmış. Offside'larda üçe sıfırlık bir ERZURUMSPOR üstünlüğü var. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.